Dursun ve Emin köylerinde tarımla uğraşan iki çiftçidir. Dursun, geçen sene patatesin kilosunun pazarda 1 liradan alıcı bulduğunu söyleyerek bu sene tarlasına patates ekmeye karar verir. Emin ise bu fikre katılmaz ve soğan eker. Hasat zamanı geldiğinde Dursun yüklü miktardaki ürünü hasat eder ancak satmayıp depolar. Çünkü kendince henüz patatese verdiği emeğin ve maliyetlerin hakkını veren bir toptancı olmadığını düşünür. Emin ise aldığı mahsulü maliyetlerini de hesapladıktan sonra makul bir fiyata toptancıya satmıştır. Günler geçer, Dursun gibi düşünen büyük birkaç çiftçinin stokladığı ürünler yüzünden piyasada patates kıtlığı yaşanır ve fiyatı 4 liraya kadar yükselir. Arkadaşı Emin bu yaptığının yanlış olduğunu söylemesine rağmen Dursun elindeki tüm patatesi yüksek fiyatlardan toptancıya verir. Bir malı fiyatı artsın diye insanlara zarar verecek şekilde saklamak çirkin bir hareket olup günahtır. Yokluk olmasını bekleyerek satmamaksa daha günahtır.